Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hasan'la birlikte yapı kapışması yapıyoruz. Ama arkadaşlar bu sefer hilesiz. Gördüğünüz Hasan burada. Arkadaşlar modlu oynayacağız tabii ki de.
Aa.
Hasan seç bir tarafı, hangisi?
Ha?
Sağ mı sağ, sol mu sağ mı?
Burası. Burası.
Burası tamam. Temamızda güvenli ev. Güvenli yapalım.
Tamam.
Hemen arkadaşlar. Şöyle ben demir blok almak istiyorum. Kırılmaz. Tamam arkadaşlar. Öncelikle evimizin etrafını lavla kaplayalım. Şöyle balta kullanmak var bu arada. Şöyle balta yazalım.
Oğlum
Lava. Tamam arkadaşlar. Şöyle yapalım.
şimdi
Şöyle koyalım.
hangisiydi?
Tamam arkadaşlar, şimdi dikenlerimizi koyacağız. Şöyle.
Nerede?
Bunlar çok can yakıyor arkadaşlar. Bakalım Hasan ne yapıyor. Kesin. Bence ben kazanacağım. Hasan bok gibi yapıyordu. <laughs> Şöyle. Tamam.
Ya yap gitsin işte ya. Ne uğraşıyorsun ya?
Son lazer koyacağım arkadaşlar.
Almış bu sefer.
Şöyle. Şöyle gidelim. Tamam arkadaşlar. Şöyle seçelim. Ve koyalım. Seçelim. Koyalım. Tamam arkadaşlar. Bir kat daha yapalım.
Evet.
Tamam.
Of.
Tamam arkadaşlar. Bu çok güzel oluyor.
Ege bloktan şey nasıl koyuyor?
Şöyle.
İran blok.
Tam burası arkadaşlar. Şurası. Tamam. Seçmeli ki doğru. Burası. Şöyle arkadaşlar.
Basıp yapıyorum. Tamam.
Sonra arkadaşlar şöyle. Buradan böyle gidiyoruz.
Blok. Olmadı ya.
Arkadaşlar bu mod paketini paylaşalım mı? Hasan paylaşalım mı?
He?
Mod paketini paylaşalım mı?
Nasıl gitti lan ha?
Arkadaşlar öbür videoda bu mod paketini sizlerle birlikte paylaşacağız. Şöyle.
Oldu mu? Allah!
Hop. Nasıl gidiyor Hasan?
Ha?
Nasıl gidiyor?
Bok gibi.
Niye lan?
Ha?
Arkadaşlar şu yanlarda diken koyacağım. Şöyle daha korunaklı olsun.
10 Yok.
Benim ev o kadar korunaklı olacak ki.
Oğlum. Ha?
Adım attığın an öleceksin Hasan.
Oğlum bak bir ben. Allah Allah.
Sen ne yapıyorsun? Sen kendi kafanda bir şeyler yaşıyorsun.
Düşün bakalım ne bakıyorum ben.
Arkadaşlar. Tabii ki de bu eve biz girebileceğiz. Ama gizli geçit arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Şöyle. Tamamdır. Şöyle yapalım.
Ya ben niye uğraşıyorum? Ben niye uğraşıyorum?
Şöyle yapalım arkadaşlar, unutmayalım. Şöyle açtığımızda tamam arkadaşlar oldu. Şöyle gideceğiz. Allah, lava geldik. Arkadaşlar ben bunun girişini kapatıyorum. Başka yere yapacağım. Tamam. Şimdi bu eve girmek için şöyle kapımız burada olsun. Allah. Eve girmek için Allah. Şimdi o yazalım. Ve sadece bizim için sadece yüzümüzü okutsun.
Allah'ım.
Tamam. Arkadaşlar ismim ne güzel, Ege TV. <laughs> Şöyle. En iyi ev benimki olacak. Şöyle arkadaşlar. O. Acaba Hasan ne yapıyor? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar siz.
Takiro Leo, Takiro.
Evet arkadaşlar. Evimizi yapmaya devam edelim. Şöyle.
Oğlum blok bir tane blok.
Kapıya ne oldu? Heh. Yüzümü okudu.
Hasan abi, Hasan abi ne bakıyorsun?
Arkadaşlar ya da kapıyı şifreli yapacağım. Şöyle.
İyi olmuyor ya.
Heh. Almışım zaten. Ve arkadaşlar evimize kamera koyacağız.
Oğlum bak. Hiç bakmıyorum ya. Blok.
Şöyle.
Blok. Yazmamışım ki blok yaz.
Bu kameralardan bir girerse gözetlemek için. Tamam. Şöyle kapımızı da alalım. Evet arkadaşlar kapımız burada. Şifresi arkadaşlar.
Pek çizimi ya.
5 5 6 6 5 5.
Allah'ım.
5 5 6 6 5 5. Yanlış yazdım.
Ne varsa yüklemiş bu adam.
5 5 6 6 5 5. Tamam.
Bazen
Yeri de arkadaşlar.
ay tutması gibi yılda bir gerçekleşiyor benim beynim.
Ne yapsam? Andezit. Andezit değil ya. Neyle yapsak?
Akıyorum diyorum, akıyorum.
Set yok. Tamam. Tamam, mükemmel oldu. Şimdi arkadaşlar evimizin çatısına da güvenlik önlemleri ekleyeceğiz.
İlk başta
Şunu ekleyeceğiz.
nasıl oluyor lan? Ben mayın lan. Ananı sikeyim.
<laughs> Ne oldu? Patlama sesi geldi.
Oğlum ben lazer sandım, mayın çıktı lan.
<laughs> Arkadaşlar Hasan evi patladı.
Yo benim ev patlamadı ki, önü patladı.
<laughs> Salak ya. Öyle.
Allah'ım mayınmış.
Home Security yazıyor. Şu ne Hasan? Şurada koskoca Home Security yazıyor. Orada lazer. Mayın lazer sanmış. <laughs> Arkadaşlar bir de şunlardan koyacağım.
Evet evet. Arkadaşlar çok korktum ya.
Ya bunlardan koymayacağım.
Oğlum bak yine mayın koyuyordum ha.
<laughs> Salak.
Oğlum ben ya bu neymiş? Bir baktım patladı dedim.
Mayın.
Bismillah dedim.
Ve arkadaşlar şey yapacağım. Ne yapsam, ne yapsam.
Olmuyor.
Bunları unuttuk arkadaşlar.
Oğlum bunun içine koyamıyorum Ege.
Ne?
Bunun içine koyamıyorum.
Ha, lazer mi?
Ha.
Ona sağ tık yapacaksın. Sonra bloğa gideceksin. Sonra o mavi şey var. Lazer mavi şeyi koyuyorsun. Lazerle sağ tıklıyorsun. Sonra gidiyorsun duvara basıyorsun. Çok cahilsin Hasan.
Yapıyorum olmuyor işte bak. Tıklıyorum buna. Tıklıyorum buna olmuyor.
O mavi şeyi tıklayacaksın. Sonra öbür duvara tıklayacaksın.
Ama tıkladım ona. Tıkladım buna.
Bak karşı duvara da o mavi şeyden koymadın değil mi?
Bu ne? Bu ikisi ne?
Karşı duvara iki tanesini koymayacaksın.
Ne koyacağım? Bir tane mi koyacağım?
Salak ya. Ya arkadaşlar Hasan'ın beyni çalışıyor mu? Yorumlarda yazın.
Var var, sende yok.
Allah.
Allah'ım oraya gitti. Üçü de aynı yere gitmiş. Allah.
Hasan yeni bir şeyler yapıyor. Şöyle. Allah.
Bu oraya gitsin. Hayır hayır.
Evimizin girişi burası arkadaşlar.
Hayır.
Merdiven alalım.
Ya hayır hayır. Buraya değil. Bak git bakalım oraya.
Hani heh.
Koy bakalım. Aa işte bu niye böyle oluyor ya?
Açlar. O ne oğlum? Açlar. Açlar. Hay açlar anam. Arkadaşlar anam.
Tamam oldu.
Tamam arkadaşlar. Şimdi buna sağ tıklıyoruz. Bak şuraya merdiven koyalım. Tamam. Sonra kapatalım. Şöyle.
Ha.
Bu gizli geçidi benden başka kimse bilmeyecek. Tamam. 5 5 6 6 5 5. Şifreyi unuttum. 5 5 6 6 5 5. Tamam. Şimdi arkadaşlar evimize biraz ışık koyalım. Evet diyelim. Işık nerede ya? Allah Allah. P nerede ya? Önce arkadaşlar bilgisayarımızı kuralım.
Oo.
Şöyle PC.
Antika lan bu.
Tamam, kasamızı. Bir dakika. Direkt şuradan alalım arkadaşlar. Ne uğraşıyoruz ya? Nerede kasamız? Kasa burada değil de bence. Şöyle.
Takirelo, takiro.
Tamam. Şimdi ekranlarımızı alalım arkadaşlar. Tamam. Olacak. Şu.
Olmazsa.
Şöyle. Tamam arkadaşlar, sistemimizi kurduk. Bir de kasa lazım. Kasası bilgisayar olur mu? Bence olur. <laughs> Şaka şaka olmaz. Onu da şuraya koyalım. Koyamıyoruz. Neyse. Onu da şuraya. Lan. Onu da şurada olsun arkadaşlar. Hayır, bu da kötü oldu. Heh, böyle olsun. Şöyle arkadaşlar. Biraz ışık koyacağım. Şöyle.
Yes be.
Hasan ben gene uğraşıyor bir şeyler. Hasan ki bence kötü olacak. Kesinlikle eminim bak. Hasan'ınki kötü olacak arkadaşlar. Üst kata girişimiz de buradan olsun. Nereden olsun? Şuradan olsun. Merdiveni sildik mi? Ha. Şöyle.
İkiniz niye buraya bakıyorsunuz ya? Oğlum.
En önemlisi arkadaşlar şundan koyacağım. Heh. Hasan bunu saldı düzenlerse Hasan'ı şöyle. Şöyle bir yer boşluk bırakıyoruz. Topları da koyalım.
Buraya alalım. Yes be, yes.
Şuraya koyulmuyor. Şu aynısını buraya da yapacağız arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Tamamdır. Hop hop hop. Tamam. Yanları yapmaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi ne koysam ne koysam. Ne koysam. Başka ne koyulabilir? Ha, şunlardan koyayım arkadaşlar.
Şöyle.
Leo. Shakiro.
Şöyle koyacağım. Hop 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 hop. Şöyle. Boya koyulmuyor. Hadi. Boya böyle kapatalım arkadaşlar. Hatta durun arkadaşlar. Bunun yerine şundan koyacağım. Elektrikli çit. Öyle bir yer olacak ya. Şunu da tamam. Bunlar elektrik çarpacak. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi aynısını buraya da yapalım. Şöyle. Tamam. Üstüne bir kat daha geçeceğim. Şöyle.
Ya lan. Harika. Şu bunu istek kardeşim.
Tamam. Şimdi öbür yere aynısını yapacağız.
Dünkerim bağıracaktı kardeşim. Dünkerim bağıracaktı ya. Dünkerim sunacaktı.
Hasan nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor?
İşler çıktı.
Tamam. Tamam. Elektrikli çitimizi de koyduk. Şimdi arkadaşlar ne koysak ne koysak. Şöyle bir savaş alanı koyalım arkadaşlar. Oradan savaşmak için. Şöyle.
Uf be.
Tamam.
İşte ne yapıyoruz?
İşler o ne lan öyle? İşler işler. Şöyle. Tamam.
İyi normal.
Tamam arkadaşlar. Ya şöyle yapalım daha iyi. Ya da böyle daha şekil. Böyle daha şekil durdu.
Abdiş.
Gavdiş mi? Ay sen gavdişine.
Bakalım. O normalde
Yanlış yaptık kahretsin. Şöyle. Heh. Şimdi oldu. Tamamdır. Nerede oydu? Heh. Arkadaşlar şunlardan koyacağım. Şuradan.
İşler güzelmiş be ya. Dur ben kullanayım.
Şöyle.
İşler.
Latte alalım arkadaşlar. Grande latte. Tamam. Arkadaşlar en önemli şeyi unuttuk. Silahlar.
Bu da mı?
Şöyle arkadaşlar silahlarımızı da alalım.
İşler şey demek isterken kaldı işi.
Şöyle AKM, alev silahı, bu dürbünlü silah, roket, sonra lazer silahı. Sonra ne alsak arkadaşlar başka? Sonra şundan alalım. Sonra bir tane şundan. Ve son olarak da minigun. Silahlarımızı buraya koyacağız arkadaşlar. Şöyle.
Allah'ın bu şey yok mu ya?
Şöyle. Alevden sonra bu. Sonra bu. Son olarak da bunu koyacağız. Tamam. Silahlarımız hazır arkadaşlar. Bir de yemek koyacağız arkadaşlar. Yoksa aç kalırız. Aç kalırız. Dolabımız da hemen şurada olsun. Yemek olarak ne alalım? Double cheeseburger. Sonra ne alsak? Whopper.
Oğlum.
Sonra tavuk alalım. Bunu alalım. Ne varsa alıyoruz arkadaşlar. Sonra sakız alalım. Belki sakız çiğneriz. <laughs> Su da alalım. Su çok önemli. Patates. Oy.
Patates.
Sonra KFC alalım. Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi buzdolabımız nerede lan? Heh. Bir saniye. Fit G G E E A. Tamam arkadaşlar. Koyduk. Şöyle dizmeye başlayalım ufaktan. Bence bunlarla doyabiliriz. Şöyle. Suyu hiç unutmuyoruz. Tavuk da tamam. Sonra ne koyalım? Bakalım bir arkadaşlar.
Şöyle başka ne koyabiliriz?
İşler çok.
Neyse benim evim bitti. Tamam bitti.
Benim daha 5 dakikalık bir işi var.
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Hayır, benim de 10 dakikalık bir işim var. Ay öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Arkadaşlar hile yapıyor.
Neyle oğlum ya?
Arkadaşlar şimdi video uzayacak. Videonun dakikası çok olacak. Hadi sana 2 dakika veriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bitti mi? Yani değişik planlar yapıyorsun Hasan, değil mi? Arkadaşlar ben şöyle şeyle Allah! Lan! Şunlardan koyacağım. Şöyle. Heh. Şöyle 1, 2, 3. Sonra böyle. Tamam. Allah arkadaşlar.
Ege ben bunu nasıl yazacağım?
Şu an bitiyor Hasan.
Hayır.
20, 19, 18.
Hayır oğlum daha bir dakika daha yeni geçti lan.
Ya hile yapıyor görüyorsunuz.
Ne yazacağım?
Arkadaşlar görüyorsunuz. Hasan işte hile yapar. Çok hile yapıyor. Böyle ben de bakıyorum ne koyabilirim diye. Bir dakika bitmedi bitmedi. Şunlardan koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Bence mük oldu. Şöyle. Şöyle üstüne de koyalım. Tamam. Şuraya koyduk mu benim evim bitiyor. Bakalım eksik bir şey var mı? Şu ayı tuzaklarından koymadım. Onları da şöyle koyacağım arkadaşlar. Bitti mi?
Ha?
Bitti mi? Bitti mi Hasan?
Hayır.
Oho! 2 saat geçti he.
Arkadaşlar Hasan'ın yüzünden video uzayacak. Hadi be bitir artık. Ne bitmez şeymiş ya. 2 saatte bitiremedin. Sonra arkadaşlar şunlardan koyacağım. Allah yakalandık. Şöyle şöyle. Gel arkadaşlar şunlardan koyacağım. Bunlar zehir veriyor şöyle. Bakın. Gördüğünüz gibi. Bunlar daha şey. Tamam. Bitti mi? 19, 8, 7, 6, 5. Bitti. Şöyle. Bitti. 10, 9, 8, 7, 6, 5, bitti. Hadi. Eller havaya. 5, 4, 3. Şaka lan, bitmedi benim daha. Bitti mi Hasan?
Az bir şey kaldı.
Benim de az buçuk. Az buçuk. Buçuk gibi bir şey kaldı. Buçuk gibi bak. Buçuk gibi. Az buçuk. Arkadaşlar şunlardan koyacağım buraya.
Bunlar nasıl oluyor?
Ben de diyorum neden çalışıyor bunlar? Kızıl taş varmış.
Ben.
Şöyle tamam. Ah ah. Şöyle arkadaşlar şöyle yapacağım. Tamamdır. Eğer duvara zıplarsanız bok yersiniz. Benim ev var ya mük oldu Hasan. Bak bitiriyorum. Bitiriyorum süreyi.
Benim az kaldı.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sonra bitti. Dur bekle, bitmedi. Bitiriyorum. Eğer arkadaşlar gelip böyle kendini havalı sanıp böyle atlarsa buraya mı atlayacak? Lava düşer. Mesela lavdan çıktı. Dikenleri basıyor. Buradan geldi. Sonra lazere gidiyor. Of of. Ben olsam buraya geçmek istemezdim. Ve şunlardan koyacağım. Buraya atlayabilirse. Ama buraya atlamak zorunda.
Benim kapı mükemmel ama ya.
Ne?
Benim kapı mükemmel.
Kapı mükemmel. Sen gelip de şey yapmış olmayasın. Neydi o? Köşk kapısı. Cami kapısı koymuş olmayasın.
Tamam arkadaşlar. Benim eve var ya. Ben daha ne diyeyim şu eve. Bu ne be? Çivi. Oo güzel. Şöyle koyalım. Ne bulursak koydum ben.
Tamam ya, bitti.
Bitti mi? Bekle. Benim bitmedi. Sayabilirsin.
Ha?
Say istiyorsan.
10, 9, 8, 6.
Oo nasıl sayıyorsun?
Bitti bitti.
Bekle, benim daha bitmedi, az kaldı. Hayır arkadaşlar, bir şey daha eklemem lazım. Bu ne? Bu ne olduğunu hiç bilmiyorum. Koy koy koy. Arkadaşlar koydum bir şeyler. Ondan geriye sayabilirsin.
Saymasın.
Bitiyorum. Lan koydum. Koyamadım. Bitti. Sus sil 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 game mode 0.
Dur şunları sileyim.
Bekle. Game mode 0.
Direkt.
Hazır mısın?
Bekle bekle.
5 4 3 2 1 0.
Bunları da kırayım mı?
Tamam, ilk ben geleceğim. Bekle. Geldim. Hasan bu ne? Gel gel, evini tanıt bize.
Hadi gir, girmeye çalış. Hadi gir.
Evi tanıt oğlum.
Ha?
Sen nasıl gireceksin Hasan?
Tamam sen gir, ben girerim illa.
Koydun değil mi bir yere kapı?
Sen gir.
Gireyim mi?
Aa öyle yok ki.
Ya oğlum başka şekilde girilmez. Şöyle hile yapacağız.
Hayır oğlum, öyle bir şey yok. Ben de yaparım aynısını.
E sen nasıl gireceksin?
Tamam ben girmeyeyim.
Tamam girişi nerede bunu söyle. Hayır, hayır. Tamam sen nasıl gireceksin Hasan Bey?
Ben girerim sen.
Ya gel şuraya ya. Sıra benim evde arkadaşlar. Bekle oğlum, daha gitme. Hadi gel. <laughs> Hadi. Şifreye gir hadi. Ha salak. Evet arkadaşlar, videomuz da bitmiştir. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.